Ben sana gir deliğine bir daha da çıkma demedim mi?
Macide Hanım, sizin karşınızda korkak Zeynep yok. Bana böyle davranamazsınız.
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle öyle?
Ah, ben her şeyi duydum. Dün gece Zeynep o odaya nasıl girdiyse aynı öyle geri çıkmış.
Saçma sapan konuşma.
Bir an evvel bizi üst kata aldırın. Alt katta hizmetçilerle beraber kalmak istemiyoruz.
Bana bak.
Aa, bir de kardeşimi de bir an evvel bulduruverin lütfen. Annem yazık kahroldu kadıncağız.
Siz ikiniz de rahat durmayacaksınız değil mi? Annen de bulmuş o öğretmeni konuşuyordu yine.
Bize bu evde iyi davranılmazsa durmayacağız, evet.
E o zaman gönderelim sizi bu evden Gülendam. Hı?
<laughs> Efendim?
Sen o küçücük aklınla beni tehdit edebileceğini mi sanıyorsun?
Aa yok. Ben sadece diyorum ki Elif öğretmen Zeynep'in sizin o psikopat oğlunuzun yalnızca kağıt üzerinde karısı olduğunu öğrenirse ne yapar onu bir düşünün diyorum. <laughs>
Sana akıllısın diyoruz. Ama sen ısrarla aptallık edeceğim diye tutturuyorsun. Aptalların sonu ne olur biliyor musun Gülendam? Şükran!
Selam. Hadi canım Şükrancığım sen onu bırakıver de bana bir kahve hazırla ha. Koyu olsun ama. Bütün gece uyuyamadım annemin oğlum yok diye ağlamasından, çarpıntısından.
Ay yazık ya. Ee, kahvenin yanında başka bir şey ister misiniz Gülendam Hanımcığım?
Yok canım, çok sağ ol. Ee, daha sonra ben bizimkilerle kahvaltıya katılacağım.
Sizinkiler de Macide Hanımlar oluyor herhalde.
Evet.
Ne güzel. Hay Allah. Al sana kahve.
Ne yapıyorsun sen be?
Sana yerini hatırlatıyorum, yerini. Kendine gel, haddini bil.
Bana bak hayatım. Ben yerimi gayet iyi biliyorum. Ben Volkan Bey'in baldızıyım ve biz de senin patronun olan Baykaraların dünürüyüz.
Hayatım hayatım ben seni ne yaparım biliyor musun?
Sen bana ne yapabilirsin ki? Ben senden mi korkacağım?
Bana bak küçük çıngıraklı yılan. Bırak kızım, bırak kızım bırak.
Bana bak! Alırım seni ayağımın altına.
Bana bak. Sen mi alırsın saçını başını yolarım ben.
Ay, hizmetçi parçası.
Bana edep çekil. Bana bak Kerime. Bu edepsiz kızına haddini bildir, sahip çık.
Anne! Seni ben Macide Hanımlara şikayet edeceğim ve sen ne olduğunu göreceksin o zaman.
Et bakayım. Bak bir de tekme atıyor. Bu kızım bir bırak ya. Aa.
Ne oluyor burada? Ne bu bağırış çağırış?
Macide Hanım.
Sizin bu dünürleriniz bana hakaret etti. Ben hayatımda böyle şey duymadım.
Dünür mü? Ne dünürü?
Ne oldu? Ha? Dilim papuç kadardı, böyle car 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 ötüyordun. Anlatsana.
Macide Hanımcığım şimdi şu... E...
Ben yokken Şükran ne derse o.
<laughs> Ama bu...
Şükran, Volkan'ın kahvaltısını hazırlayıver, odasına çıkar.
Hemen Macide Hanım.
Ver onu bana.
Macide Hanım, Allah'ını seversen bak biz nereye gideriz? Evimiz yok, barkımız yok.
Ferdi, şu arka mahalledeki tek göz odalı ev var ya, oraya götür bunları.
Tamam Macide Hanım.
Siz bunu bize yapamazsınız.
Giderken de bir iki erzak al Ferdi. Hadi defolun şimdi.
Zeynep'ime bile haber veremedik daha.
Zeynep artık bu evin gelini. Ben ne zaman istersem o zaman görürsünüz. Sen de eğer bir daha ağzını açarsan, bir yanlış daha yaparsan o evi de alırım sizden. Sokakta açlıktan ölürsünüz.
Yavaş yavaş.
Benim adım da Gülendam'sa ben sana bunu ödetirim Macide çatısı.
Macide Hanım, bu kızı kovdunuz ya. Bu kız çok fena.
Bu evde olup bitenleri bilmesi bizim için daha kötü Şükran. Bu kızın ağzı durmaz.
Elif hocam bir saniye. Merhaba. Biliyorum yani belki bana kızgınsınız ama.
Hiç bunların sırası değil şu anda Gülendam. Biz senin kardeşini arıyoruz. Ondan bir haberiniz var mı?
Hayır, annem de perişan oldu zaten bir görseniz.
Peki evde onunla ilgili bir şeyler duyabildin mi?
Konuşuyorlardı aslında, ben de dinleyecektim ama sonra Macide cadısı kovdu bizi evden.
Kovdu mu?
Kovdu ya. Sonra bizi eski evimizin arka sokağında saçma sapan bir yere yerleştirdi. Ya bir görseniz şahtık şahbaz olduk.
Zeynep'in yanında bile kalmanızı istemiyorlar. Neden korkuyorlar bu kadar?
Mehmet'le alakalı değil. Ama ben dinledim. Biliyorum, eminim yani. Başka bir şey duydum. Zeynep, Volkan'ın yalnızca kağıt üzerinde karısıymış. Yani dün gece...
Tamam anladım Gülendam. Dün gece o odada olanlarla ilgili Volkan'ın duyması gereken suçluluğu ve utancı yanlış yere Zeynep'in hissettiğini düşünmüştüm.
Ama mesele orada yaşananlarla ilgili değilmiş.
Değil. Değil, ben onu anlıyorum ama biz şimdi ne yapacağız hocam? Onu anlayamıyorum.
Sen şimdi eve gideceksin. Biz de kardeşini bulup bu işi çözeceğiz.
Tamam. De diyorum ki biz acaba Emir abinin yanına mı yerleşsek? Çünkü dün o öyle demişti.
Bence sen anneni yalnız bırakma. Ben seni haberdar edeceğim.
Hocam, aslında benim gerçekten ailemden başka hiçbir şey düşündüğüm yok.
İyi ki böyle davrandın. Aferin sana.